üç B Y P S ameliyatı atlatıp kanseri yenen ünlü oyuncu Bernard Cribbins eşini kaybetmenin acısına dayanamadı. Doctor Who ile yakından tanıdığımız İngiliz oyuncu Bernard Cribbins doksan üç yaşında hayatını kaybetti. Birçok hastalığı atlanan Cribbins geçen yıl kaybettiği eşinin acısına dayanamadı. The Railway Children ile bir dönem çocukların T V yıldızı olan ünlü oyuncu Bernard Cribbins doksan üç yaşında hayata gözlerini yumdu. İngiltere'de çok sevilen bir oyuncu olan Cribbins, özellikle çocuklar için yapılan yapımlara sesiyle ve yüzüyle damga vurmuştu. İyi bir komedyendi. Cribbins geçen yıl Ekim ayında eşi Gillian'ı kaybetmişti. doksanlarda prostat kanseriyle mücadele eden oyuncu üç kez B Y P S ameliyatı geçirmiş, omurga sakatlığı yaşamıştı. Yer aldığı yapımlar arasında Carry On, Doctor Who, Fawlty Towers ve The Railway Children öne çıktı. Oldham doğumlu olan Cribbins yetmiş yılı aşan kariyeriyle geçen yıla kadar aktif olarak oyunculuk yapıyordu. En sonra Doctor Who'nun altmışıncı yıl dönümü nedeniyle çekilen özel bölümde Wilf rolünü oynamıştı.